Hepsize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 14 Mart 2021 Pazar günü evimden görünen, evime çok yakın olan BİM mağazasına gittim ve broşürü inceledim. Arkadaşlar normalde çiçek görünmüyor broşürde. Fakat ben BİM'e gittiğim zaman hem Bodrum papatyası olduğunu hem de çuha çiçeği olduğunu görüyorum. Evet arkadaşlar, bugün 14 Mart Tıp Bayramı. Tüm sağlık emekçilerinin tıp bayramını kutluyorum. Muhtemelen bu sebepten ötürü BİM mağazalarına canlı çiçek geldi. Dün bu çiçekler yoktu. Evet, bu çekimi 16 gibi yaptım. Hafta içi de muhtemelen bu çiçeklerden göreceksinizdir. Baktığım zaman 9.95 TL'den satışa sunulular. Ayrıca sakız sardunya, karanfil ve söylediğim gibi Bodrum papatyası 9.95 TL'den satışa sunuldu. Yani sizin bulunduğunuz yerde sakız sardunya ya da karanfil de bulunabilir. Ben biraz çekimi geç yaptım. Bu sebeple bunların satışını görmedim, yakalayamadım. Şu şekilde çok harika, çok güzel renkleri var. Aslında Bodrum papatyası deniyor ama aslında bunlar Afrika papatyası ve papatyagillerden geliyor. Çuha çiçekleri ise 2.95'ten satışa sunuluyor. Bakın tomur tomur o kadar fazla çiçekleri var ki çiçekli olduğu dönemde suyu çok seviyorlar. Aslında toprak seçimi yok ama geçirgen bir toprakta bulunması daha önemli, daha güzel. Bahçeye dikildiği zaman daha güzel büyüyorlar. Yayılarak çoğalan bir çiçek. Ve çok farklı renkleri var. Pembesi, fuşyası, moru, beyazı. Yani renk renk Bodrum papatyası çiçekçilerde ya da çiçek satan yerlerde görebilirsiniz. Özellikle Mart ayından itibaren çokça sıkça gördüğünüz bir çiçek Bodrum papatyası. Güneşi seviyorlar. Özellikle güneş alan bir yere koymanız gerekiyor. Şöyle çuhaları da bakıyorum. Çuha çiçekleri ise 2.95 TL'den satışa sunuluyor. Söylediğim gibi arkadaşlar, bunlar aktüel ürün olarak, haftalık ürün olarak gelmediler. Ben tesadüf eseri BİM'e girdiğim zaman bu tür ürünlerin, çiçeklerin satıldığını gördüm. Evet, şöyle bakıyorum tomurcuklarını. Zamanla solan çiçeklerini koparabilirsiniz. Ve yeni yeni tomurcuklar da ortaya çıkacaktır, büyüyecektir. Çok harika, çok güzel. Çok uygun fiyatı. Sardunyaları özellikle, hani burada şu anda yok ama satışta olduğu yazısını görüyorum. 9.95 çok uygun. Şu anda piyasada 15 TL'den satılıyor sardunyalar. Evet, sizin bulunduğunuz yerde de BİM'e de gelmiş olabilir. Evet, BİM ara ara böyle özel ve önemli günlerde çiçek getirebiliyor. Bugün 14 Mart Tıp Bayramı. Aktüel ürün dışında BİM'e gelen bu tür ürünleri sizler de BİM'e gidip bakabilirsiniz. Hoşça kalın.